Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalıma gelen tüm yorumları okuyacağım. Yani sizden gelen yorumlar. Bu arada kanalım 100 abone oldu. Çok teşekkür ederim. Ayrıca ise şöyle hakkında girince 45.000 görüntülenmemiz var. En çok izlenen videom ise 43.000 olarak Tuğçe annemin kurban olduğum. Evet arkadaşlar, şimdi sizden gelen yorumlar. Yorumların olmadığı yerleri keserim. Ben 3000 izlenen videomu sildim. Maalesef. Çünkü çok dislike geldi. Ama sıkıntı yok. Şimdi ben yorumları arıyorum. Yorum bulunca size haber veririm. Batuhan Ekici aslanım yazmış. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada benim montaj programım Movavi Video Editor Plus 2020 Plus mıdır Plus mıdır 2020. Kanal abone sayısını yükselterek hava atmak videom işte yani 3 yorum gelmiş. Telif yemişsin yazmış KK7 Sports. Ben neden yemişim, telif yazmışım. Ben hava atayım o zaman, emek var bizde emek yazmış. Herkes de emek olabilir. Benim videolarımda da emek var yani, bunları ben montajlıyorum. Hani kolay bir şey değil. Herkes de emek var. Yani emek yok diye bir şey demedik biz. Şimdi Yahoo'dan nasıl çıkılır videomda Kaan Üstün eyvallah demiş. RPR'da adamsın be yazmış. Ben de istediğim başka bir şey var mı yapalım. Varsa yazdım. O da yok sağ ol demiş. Sağ ol demiş. RPR'da abone oldum helal yazmış. Teşekkür ederim. Ben ilk kanala başlarken buralara geleceğimi hiç bilmiyordum. 110 abone oldum. Ben en fazla 30 abonede kalırım diye düşünmüştüm. Ama işte böyle oluyor. Oynat bir dakika. Evet. Uf. Yani fazla yorum yok. Şimdi bazı arkadaşlar benim videolarıma sinir oldukları için dislike atıyorlar, beni sevmedikleri için. Kardeşim beni sevmeyebilirsin ama videolarda emek var. Niye dislike atıyorsun?
Hacker'ım diye nasıl hava atılır diye bir video attım. 3 yorum gelmiş. Dilara Dorum ilk izleyen benim yazmış. Ben iki hesaptan da o sağ ol, o aferin sana yazdım. Bilmiyorum niye iki hesaptan da yazdım. Evet, şimdi burası biraz. Ben PUBG Mobile oynuyorum. Mouse bozuk olduğu için biraz kötü oynadım diye bir video attım. Şu an PUBG Mobile oynamıyorum çünkü bilgisayarım kaldırmıyor. Aslında burada 20 tane falan yorum vardı. Yorumlar küfürlü olduğu için ben hepsini sildim. Bir tane yorum bıraktım. O da Expolier. Bu ne lan hiç oyna. Bu ne lan hiç oynayamasaymışsın yazmış. Ne yapayım? Yani şu an benim hani şu an benim bilgisayarım kaldırsa ben şu an oynarım. Ama kaldırmıyor. Roblox Lumber Tycoon 2'ye de kanka ismin ne Roblox'ta yazmış Hamza Gökberk Mugan. Arada bazı yerleri keseceğim. Abi bu nedir lan? Yorum yok. Hashtag 15 Zula nasıl indirilir diye bir video attım. Vast Vast diye bir kanal, teşekkür ederim kanka yazmış. Hani bir şey değil kanka yazdım. Kim bilmiyorum. Niye kanka yazmışım? Onu da bilmiyorum. Şimdi Akinator kendimi ve Enes Batur sordum bakın ne diye videom var. Ona iki yorum gelmiş. Birisini ben atmışım, birisi de başkası. Talip Aşkım diye bir YouTube kanalı. Abi bu kadar kaliteli videoları nasıl çekiyorsun? Ben de senin gibi YouTube'cu olmak istiyorum. Nasıl olabilirim? Diye dalga geçmiş. Ben de ona dalga geçerek bir şeyler yazmışım. Ben bunu okumak istemiyorum. <laughs> Gidip izleyebilirsiniz. Intro diye bir tane videom var. Onun altına da yorum yok.
Evet, herkesin aradığı mafya müzikleri diye bir tane video attım. Onu da 555 kişi izlemiş. 4 yorum gelmiş. Explore E diye bir tane kanal. Ama az önce okudum, Explore değil. Yani aynısı değil. Videoların güzel, ne zamandır aradığım şarkılar yazmış. Bir tane daha yorum atmış. Bulamadığım İngilizce şarkılar da var. Yeni video atar mısın? İngilizce şarkılar ilgili demiş. Ben iki tane yorum yazmışım. Ay, ben bir tane yorum yazmışım. Biraz montajı uzun süre ama bir deneyelim, montajı 2 saat falan alıyor. O da teşekkürler demiş. Evet. Şimdi PUBG Mobile Chaos Touch ID. Birisi herhalde dalga geçerek Muhammed derdi yok. Derdi yokmuş arkadaşım. Oha bilmiyordum lan yazmış. Ben de bilmiyordum. Her şeyi araştırıp yapacaksın yani. Direkt karşına bu diye çıkmıyor ki. Chaos Touch şarkısı Fearless diye bir tane video attım. Ona da 2 yorum gelmiş. Zehra Bolat, Bolat, Polat değil. Sonunda buldum yazmış. Esra Beyaz da mük yazmış. Mük. Evet, burası da karışık biraz. 10 tane yorum. Yani yorumlar göstermiyor YouTube. YouTube yorumları göster YouTube. YouTube 10 tane yorum var diyor ama yorumlar yok. Telif yiyeceğiz, yapma. Evet arkadaşlar, şimdi göstereyim. Şöyle mesela. Bakın 10 yorum var ama yorumlar yok. Yorumlar yok. Boş. Böyle devam edebiliriz. Evet, şimdilik buradan nereye geldik? Zula oyuna geldik. Şöyle. Zula oyun hashtag 1. 4 tane yorum gelmiş. Şu arkadaş Mehmetcan benim Gökberk. Adamsından intro montajın ne güzel yazmış. Muratcan kardeşim sana bir öneride bulunayım. Bak nişancı boşver taarruz oyna sen yazmış. Ben de yazmışım ki direkt oyuna girdiğim zaman çektim o videoyu, daha ısınmamıştım. O da sen zaten nişancı maçında M93R oynamışsın dedi. Ben M93R normalde oynamam. O gün şansıma çıkartmıştım herhalde. Evet, o gün şansıma çıkardım. Öyle aldım.
Şimdi 26 yorum var şu videoda. Arkadaşlar bu videoda 43.000 izlendi. Tuğçe Kandemir kullandım. Bir saat versiyon. Hiç bu kadar izleneceğini düşünmemiştim. Gerçekten. Biraz kamerayı şöyle yapalım. Evet. 26 yorum var. Şimdi hepsini teker teker okuyacağız. Filiz Doğan sese gel, sözlere gel, maşallah harikasın yazmış. Rabia Meşe Allah razı olsun ya yazmış. Fatma Bayramoğlu böyle güzel kalife bir ses, hayran kaldım. Gerçekten 3 gündür sürekli bu şarkıyı dinliyorum. Tebrik ederim. Senin güzel kızım, Allah yolunu açık etsin. Seni ayakta alkışlıyorum. Bunu benim videoma değil onun videosuna yazmanız lazım. Levent Ahıskalı. Evet, Levent Ahıskalı yazmış ki Mehmetcan kardeş eyvallah, emek vermiş paylaşmışsın ve bizler de yenile tuşuna basmadan komalık olana kadar dinliyoruz. Sağ ol, var ol. Ancak bir sorun var. Müslüm Baba'nın silüeti yok. Silüet ne? Şunu bana bir yorumlarda yazsanız. Şu bilgiyi. Şu silüeti yok. Kardeşim silüeti ne? Ben niye bilmiyorum ya? Ben niye bilmiyorum? Ben yorum yazmışım iki tane. Ay, bir tane mi? O da ben. O ne, ben öyle bir şey bilmiyorum yazdım. O da bize Tuğçe kardeşim videosunda finalde bomba patladı. Onur Musaoğlu o nasıl ışıklar çıkıyor yazmış. Ben de altına yorum olarak o montaj programıyla yapılıyor. Mo Video Editor Plus 2020 indirim o paralı yazdım. Reyhan Karahan evet aklımda bir şarkı yok ama birkaç böyle bir saatlik şarkılar yapabilsen teşekkür şer yazmış. Ben de söyle yapalım, öyle olmuyor. Evet arkadaşlar öyle olmuyor. Yani siz söyleyeceksiniz, ben ona göre yapacağım yani. Ben bu videoyu alıp hemen yapayım diyemiyorum. Sizin beğenmeniz lazım. Direkt Ural süper bir kanal, tavsiye ederim. Yalnız birazcık da var parçalar olsun yazmış. Ben dedim nikah masası geliyor bir saatlik versiyon remix. Esen Çukur. Teşekkürler, bir saat baştan sona dinledim hiç bırakmadan, ağzına sağlık. Güzel şarkı, güzel yorum. Ben yorum olarak başka bir şarkı istiyorsan bir saatliğini yapabilirim yazmışım. Nefesim kalmadı. KK7 Sports aferin sana bravo ama telif yazmış. Telif yok, şunu anlayın, telif yok. Bir saatlik yapınca telif olmuyor. Şunu anlayın artık. YouTube'dan anlamayan arkadaşlar. Mahmut Salıhoğlu Mevlan Kara mı yazmış, alın yazımı yazmış. Yani yazdığı şeyi okuyorum. Mevlan Kara mı yazmış, alın yazımı. Ben ona cevap olarak olabilir, bir bakmak lazım yazdım. Dalga geçmek amacıyla. Afacan çocuk çok güzel bir video, bir saat dinledim kardeşim teşekkür ederim yazmış. Ben de sağ ol kardeşim teşekkür ederim yazdım. Yüz gözü diye 100K gözü diye bir tane kanal yorum atmış. Telif hakkı çıkmadı mı ya yazmış 2 saat önce. Ben görmedim bunu, daha yeni gördüm. Bana da yazıp evet arkadaşlar, bir saatlik yapınca onları arka arkaya koyunca telif hakkı çıkmıyor. Ben de şuna yorum olarak hayır, telif hakkı çıkmadı yazdım. Son Esra Beyaz. Kimin kankası helal yazmış. Ben de teşekkürler yazmışım. Zafer Elbili çok güzel olmuş. Eline sağlık kardeş yazmış. Ben de teşekkür ederim yazdım. Nefesim kalmadı ya. Yemin ederim nefesim kalmadı. Doğukan Sarıbaş dayanak. Yorum yok. Zula Rhinos Deagle Kar 98 vuruşları bir yorum var. Kantos'un mük yazmış. Ben de bence de ama yakında daha güzelinde yaparım yazdım. Arkadaşlar bunları yapmak çok zor değil, çok da kolay değil, yani orta seviye. Ve burada bu videoda bana PUBG'de kolsuz diyenlere gelsin diye bir video attım. Arkadaşlar PUBG'de yatarak da sprey atılıyor. Bunu bilmeyen arkadaşlar için ben bir şey yapamam. Yani PUBG'de her türlü sprey atarsın. Zıplayarak bile atarsın. Sana ne kardeşim? Sonra Hamza Gökberk Mugan helal yazmış. Yani iki tane yorum yazmışım. Ne demek teşekkürler yazmışım. Bahri Dağcı bilgisayardan oynuyorsun bir de yazmış. Sprey yatarak mı atılıt? Atılıt. Evet atılıt, atılır değil. Ben de yazmış ki sana herkes istediği gibi atar, ister yatarak ister zıplayarak yazdım. O da işte kolsuzsun yani yazmış. Ben de kardeşim sana ne izin videoları kolsuzdan eğer yazdım. Zaten gezerken çıktı karşıma videon yazmış. O da nerede gezerken çıktı, benim videom ana sayfaya çıkmıyor yazmışım. O da yazmış ki Ice Devo'ya bakarken. Ben Ice Devo'yu sildim zaten. Çok dislike geldi çünkü. Sonra Hamza Gökberk Mugon gene oğlum sana kim kolsuz demiş yazmış. Sonra Bahri Dağcı gene kolsuz yazmış. İsmail Minnetoğlu kolsuz yazmış. Ben kolsuzsam izleme yazmışım. Avcı avcı yatarak 3 yaşındaki kuzenim Fatih olur yazmış. 3 yaşındaki kuzenini getir, yatarak sprey attıralım. Fatih olmazsa seni bulurum. Vallahi bulurum. Evet. Başka videolar. Dünyanın en zengin 10 kişisi kim ve ne kadar zengin diye bir tane video attım. Kaan Tosun helal kardeşim yazmış. Ben de sağ ol, daha yeni gördüm mesajını yazdım. Nefes kalmadı. Karadeniz'de gezilecek 5 muhteşem yerde yorum yok. En iyi montaj programı. Bu video %100 reklam zaten.
Hinnox efsane AWP vuruşları. 4 yorum adamsın Memo yazmış. Hamza Gökmen Muhan Mustafa Kemal Bulut. Oğlum telif yiyeceksin yazmış. Telifsiz kanka merak etme, video benim, yani kendim yaptım. Arkadaşlar bu videolar kısa kısa parça parça alıntı. Yani o kanalın sahibi telif atabilir ama benim kanalımı göremeyeceği için, yani görmez büyük ihtimalle, o yüzden telif atmaz. Zaten o kişi de öyle birisi değil. O kişi de öyle birisi değil. Evet. Evet, son yorumlar. Hatta bundan başka yorum olmayabilir. Biraz son ses nefret. Bir saatlik versiyon. Daha fazla video için like atmayı unutmayınız yazmışım ben. Enes Batur Dolunay Bass Boosted. Arkadaşlar Bass Boosted'lar da güzel oluyor. Daha yeni keşfettim. Enes Batur Dolunay Bass Boosted. Ben de kendi videomun altına en iyi yaptığım Bass Boosted olabilir yazmışım. Boosted değil, Boosted. Yani Bass ya boş ver ya. <laughs> Beynim yandı. Kalmadı. Evet arkadaşlar. Video bu kadar. Bir 40 tane falan yorum okumuşumdur. Arkadaşlar ben hepinizi beni buralara getirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.